Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Tek umutları Türkiye. Tarih verip duyurdular. Finlandiya'nın NATO üyelik sürecine ilişkin değerlendirmelerde bulunan Finlandiya Dışişleri Bakanı Pekka Haavisto, Macaristan'ın Şubat ayı başlarında NATO'ya üyelikle ilgili onay vereceğini bildirdiğini ve Türkiye'nin onayı da dahil olmak üzere ilkbaharda her şeyin halledileceğinden çok umutlu olduğunu belirtti. Moskova'nın nükleer retoriğinin Finlandiya'yı NATO'ya katılmak için başvurmaya sevk etmede kilit bir faktör olduğunu söyleyen Haavisto, bu tehdidin ülkesinin güvenlik politikasında tarihi bir değişiklik yapmaya ittiğini ifade etti. Finlandiya Dışişleri Bakanı Pekka Haavisto, ülkesinin NATO üyeliği başvurusunun arkasındaki motivasyonu ve temel gerekçeleri değerlendirdi. Kyodo Haber Ajansı'na konuşan Haavisto, Rusya'nın Ukrayna'yı işgaliyle birlikte Avrupa'daki güvenlik anlayışının kökten değiştiğini belirtti. Moskova'nın nükleer retoriğinin Finlandiya'yı NATO'ya katılmak için başvurmaya sevk etmede kilit bir faktör olduğunu söyleyen Haavisto, bu tehdidin ülkesinin güvenlik politikasında tarihi bir değişiklik yapmaya ve Kuzey Atlantik Antlaşması Örgütü'ne başvurmaya iten nedenlerden biri olduğunu söyledi. Rusya'nın işgaliyle Avrupa'da güvenlik alarm seviyelerinin yükseldiğini ifade eden Haavisto, Finlandiya'nın NATO üyeliği sürecinde Türkiye'nin pozisyonuna ilişkin de açıklamalarda bulundu. İzlediğiniz için teşekkür eder, güncel haberlerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız.